Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Android telefonun nasıl iPhone'a dönüştüreceğimizi anlatacağım. Şimdi benim telefonum bildiğimiz iPhone gibi. Hatta şuralarda bile görebilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığına yavaştan başlayalım. Öncelikle e, iPhone'un böyle ana ekranını yapmak için, buralarını yapmak için Play Store'a geliyoruz. Bir dakika. iOS yirmi altı yazıyoruz. Ve en üstte çıkan Launcher Phone O S'a tıklıyoruz. Ben de yüklü olduğu için direkt açacağım. Buradan açıyoruz. Buradan ana ekranımızı yapacağız. <clears throat> Evet. Buradan geliyoruz. Buradan duvar kağıdını ayarla. Bir dakika, yine reklam girdi. Arada bir reklam atıyor. Buradan duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Ben şuradan girdikten sonra buradan ben e, Add New Wallpaper'a tıklıyorsunuz. Sonra <clears throat> burada normal şeyler var. Sol üstte image yazıyor. Image'den ben download'a direkt bunu ekledim. Direkt oluyor zaten. Wallpaper'ı buradan yapıyoruz. Hemen buraya geliyoruz. Geliyoruz. Control Center iOS. True Control'e geliyoruz. Buraya geldiğimizde <clears throat> bunun üsttekine izin vermemiz gerekiyor.
Sonra buradan çıkıyoruz. Bakın, aşağıdan böyle gözükecek. Böyle bir şey var. Sağda gördüğünüz gibi. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Eğer üstte alırsanız telefonunuzun, üstten açarsanız telefonunuzun kendi şeyi gelecek. Ama normal sağdan açarsanız iPhone. Ben yine arka planına e, yüklediğim iPhone'un wallpaper'ına girdim. Şimdi <clears throat> General dan buton büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Buradan Select Default Home Screen'e tıklıyoruz. Ve buradan burada varsayılan ana ekran uygulaması diyor. Benim telefonum Honor olduğu için Honor olunca benimki normale dönüşüyor. Gördüğünüz gibi arka plan aynı. Ama şimdi tekrar uygulamaya geldim. <clears throat> Buradan hemen geliyoruz tekrar aynı yere. Buradan Launcher Phone'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi bu üstteki bu yeri nasıl yaparız? Mesela şimdi şarkı açınca üstte dinamik çubuk gösterecek. Onu nasıl yaptığımızı anlatıyorum. Hemen. Buradan The Notch diye bir uygulama var. Onu yüklüyoruz. Buradan sizden üyelik isteyecek ama sol üstteki çarpıya basacaksınız. Sonra dinamik çubuğu buradan kendine göre ayarlayacaksınız. Dinamik çubuk bunun için. Telefonumuz bildiğimiz iPhone'a dönüşüyor. Ee, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.